Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enis. Bugün Minecraft'ta devasa eşyalar var. Bu eşyalarla oyunu bitirmeye çalışacağız. Çok fazla iteme ihtiya- eşya ihtiyacımız var. O yüzden hemen hızlı bir lootlanalım. Ne kadar değişik bir köy. Şurada bir çeri biyomu var. Tamam, şimdi baltamızı yaptık. Şurada bir iron golem var. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Şimdi ilk devasa itemimiz için gerekli itemleri topladım. Şöyle tam ortada yapalım. Şöyle koyalım. Herhangi bir wooden axe, bunu kullandık zaten. Çaktırmayın, yenisini yapmayacağız. Etrafına da herhangi bir e, o loglardan, yani meşe kütüklerinden veya fark etmez herhangi bir şey olabilir. Koyduğumuzda giant wooden axe, yani büyük balta. Bu arada <laughs> crafting table'dan daha büyük duruyor şu an. Bakayım benim yanımda. Hemen hemen benim kadar duruyor. Bakalım normal kırmaya işe yarıyor mu? Hadi. Evet, birazcık yavaş da olsa yapabiliyor. Şimdi bunun özellikleri var. Bu özellikler ne işe yarıyor? Mesela köylü, sana bir sağ tık atarsam tınk bir şey yaptı. Bak, balta atıyorum ama gözükmüyor. Bak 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 bak, balta gitti. Bak bak bak, hop yok etti. Şu üst kısmı alalım. O zaman ağaç atarım ben de ve ağaç, her ağaç attığımızda da şöyle farklı farklı bir sürü loglar geliyor. Merhaba köylü. Ee, beni sinirlendiriyorsunuz bazen. Şöyle, oh çok vuruyor. Buradan hemen taşları toplayalım. Çok fazla da gerek yoktu gerçi ama olsun. Bakalım. Oo, bir sürü şeyimiz oldu. Hemen şöyle bir loot yapalım. Evimizin <laughs> yarısı gitti bu evin. Bir tane daha. Oo, aa, elmalar çıktı. Dur şu elmaları alırım. Elma yemek demek. Çünkü şey bulamadım. Saman balyası. Saman balyası istiyorum. Buralarda bir yerlerde yok mu ya? Burayı nasıl yok ettik biz? Aha. Tamam, bulduk. Tamam, bunları kırabilmek için ekstra bir balta daha yapmak zorunda kaldım. Şimdi bir madene inelim. Niye dönüyorsun sen? Aa, manyağa bak. Yürü git. Ne veriyor? Bak bak bak, fiyatı arttırdı. Bak bak. Neyse. Buraya da bir odun gelmiş. <laughs> beş dakika şu köyde durduk, olanlara bak. Şimdi bir maden bulalım. Şimdi burada bunlar var. Ama bunu bunlarla kullansam keşke kullanmasaydım. Sağ tık atsam şöyle. Bakalım. Aa, tamam. Sağ tıkla öldürebiliriz bunları. Buradan birazcık. Ah! Şöyle sağ tık. E. E. Evet güzel, tamam bak bu iyiymiş. Buradan şöyle birazcık ip toplayalım çünkü çok fazla yaya ihtiyacımız var. Yay yapacağız. Oha, şansa bak. Onlar orada, hatta şu an bir kapışma başlattım orada. Bir çete savaşı başladı. Karşıda da devam ediyor. Oo, şuraya bak. Bir yandan şöyle bak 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 nerede bak. Bak nerede. Temizlemiş olduk. Allah'ım. Aa, golden apple güzel. Bu işime yarar. Ay şuradan birazcık ip lazım. Tamam, yeterli. Bir sarkıtlara kadar falan gelmiş. Devam edelim. Aa, elmas. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, büyük elmas şeyinden çıktı bakalım. Tamam. Tamam, devam etmeden önce o zaman şurada yeni şeyimizi yapalım. Dur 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 dur. Onun için ama bize bayağı bir, şununla da beş. Tam yetti bu arada. Onları da ortaya ve etrafına şöyle sıracak şekilde eğer koyarsak büyük bir yay geldi. Oha, yay iki blok yüksekliğinde. Büyüklüğe bak. Burada da yapacağımız bir şey kalmadı. Tamam. Büyük bir... Ah! Oha, aşırı fazla vuruyor bu arada. Büyük bir ok atıyor şöyle. Ama eğilirsek...
Şu bir sürü ok atıyor. O kadar o kadar fazla gözükmüyor ki çok ses yapıyor bir yandan da. Şöyle şuradan gitmeden yukarıya birazcık. Aa, bundan çıkılmıyor mu? Şöyle bir demir toplayalım. Ya gittim yanlışlıkla kendimi öldürdüm. <laughs> Şimdi bize çok fazla emerald lazım. Bu arada köylüler de kaçışıyor. Ben bu köylülere pek iyi davranmadım. Kağıdı alabiliyorum da etrafta şeker kamışı var. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Başka bir köy bulacağız mecbur. Değil mi? Dur, yanlışlıkla sağ tık atıyordum bak. Dur bakayım sen ne veriyorsun? Ben sana saldırmıştım gerçi. yirmi ikiye veriyorsun. Seni var ya ben önce öldürebilirim ama yapacak bir şey yok. Ee, şöyle şurayı bir temizleyelim. Şimdi elimizde yedi tane oldu. Şu, şu, şu sinir geldi üzerime. Ben nereden şey yapabilirim? Tekrar madene falan inmem lazım. Ya da bunların burada büyümesini bekleyeceğim. O bir tık eziyet olur. Ben farklı bir köy arayayım. Daha iyi benim için. Daha mantıklı en azından. Böyle uğraşılmaz. Artık sinirden var ya <clears throat> kafayı yedim. Kal orada çık ama. Ama bir yandan da akşam olmaya başladı. Hallettim ama. Böyle. Oh şükür yarabbim var ya o kadar sinir kaptım ki. bir, iki, üç, dört. Heh, tamam. Gel. dört taneyi böyle koyup ortasına bir tane de koyarsak Emerald'a bak. Benim boyumdan yüksek. Bir dakika bir dakika. Benim boyumdan yüksek. Göremiyorum artık ekrandaki. Bakın küçücük. Ama öncesinde bir uyuyalım şurada. Hemen bir yatağımızda bir uyuyalım bir güzelinden. Şimdi bu ne işe yarıyor? Ben bunu neden yaptım? Buralara neden geldim? Hiçbir fikrim yok. Diyeceksiniz ki ne alaka? Şöyle. Bunun da özellikleri var. Sağ tık atarsak. Aa, bu arada bayağı bir ses geliyor. Şöyle. Tek atıyor bak. Direkt tek yedi ama aşırı fazla bir sesi var. Aşırı ama böyle. Ve eğilirsek de O P loot düşürüyor. Şöyle bir toplayalım. Biz buradan bayağı bir güçleneceğiz gibi duruyor. Şöyle bir fire protection, fire protection alalım bunları ya. Bunlar lazım olacak. Ben burada hızlıdan bir lootlanayım. Güçleneyim geliyorum. Tamam ya, bize bu kadar yeter. Aynen. Şu an bayağı bir kaskım şey olmadı. Onu da zaten normal elmasla yaparım. Bir sürü yemeğim oldu. Artı bir önceki malzememden de şunu atayım hatta şu Block of Emerald'ı da at hatta bir işime yaramaz. Demir bloğu lazımdı. O iyi oldu da ben kazmamı acaba nereye attım? Şurada bir yerde benim bir tane demir kazmam olacak. Tamam, şimdi gerekli malzemeleri yapabiliriz. Bunun bize getirisi mükemmel olacak. Bakın iyi izleyin şöyle. dört tane demir bloğunu koyup ortaya da Iron Pickaxe'i koyduğumuzda Gigantic. Bu hani bu benim boyumda, hatta Emerald sanırım daha büyük değil mi? Evet, Emerald daha büyük. Şöyle ayıralım şunları. Şöyle bire alayım bunu. Uh, çok fazla dur ama. Şimdi bunun olayı çok çok tehlikeli bir şey. O yüzden bunu birazcık uzaklarda deneyeceğim. Köyümü yok etmek istemiyorum. Böyle herhalde buralar uygun gibi. Şimdi iki özelliği var. Böyle bir shift bir de sağ tık zaten. Her itemin öyle. Şimdi buradayken eğer sağ tık atarsak hiçbir iş yapmıyor. Gördüğünüz gibi. O bak sağ tık basıyorum şu an hiçbir şey olmuyor. Ama Eğilirsem sonsuza kadar kırarak gidiyor ve bilgisayarım kastı bu arada. Oyun boyunca ilk kömürümüzü de yeni almış oluyoruz daha. X P, uuu. Oo, şöyle birazcık X P toplayalım ve eğer buradayken de şöyle bir kazarsak bize yavaş düşüş veriyor. Yavaş düşüşle beraber bakayım ne zaman bitecek. Silverfish'ler ne alaka? Onları da öldürdük. Bayağı da bu arada bir elmas falan loot'u çıktı. kırk tane elmasımız vardı. Şöyle bir bakalım. Şu an bir siteye yakın olmuş. Çünkü daha Stronghold'u aramadık. Daha Nether'a gitmedik. Bayağı bir kazmışız şuradan. Burada toplanacak bir şey yok. Hatta şuradan son bir kere daha kazsam. Şöyle şuraya kaçarız ya. Ve bu arada bastığımız gibi değere slow falling düşüyor. <gasps> Dur. Shift basılmaz bunlarla, dur. Kıra kıra yok ediyor. Oo, bayağı kastı orası bu arada. Çünkü çok item var. Biz bununla uğraşmayalım. Nether'a gidelim. Şöyle. Ah, geldik. Şurada da direkt geldiğimiz gibi bunlar, bunlar başladı zaten. Nerede o? Aha hop, ilk blaze rod'umuzu aldık bile. Şurada da bir şey vardı. Onu ama şöyle bir kapatacağım ilk önce böyle üstünü. Çünkü biliyorsunuz bunlar dışarıya çıktığı zaman büyük eziyet. Yakma beni ya. <laughs> Da kazmaya gerek bile yok. Bloğumuz yok sanki ya. Ah vurma. Korktum. Tamam, burada rahat bunlarla böyle kapışabiliriz. Güzel. Tamam, altı tane oldu bile zaten şimdiden. Tamam, sekiz yaptık. Güzel güzel güzel. sekiz yaptık hemen. Hızlı. Hop. Tamam. Şimdi benim gold'um var değil mi? Ama raw var. Oradan da bir bastion bulmamız lazım. Geldim mi burada? Direkt birebir fight gireceğim bunlarla. Gel buraya. Dur. Tamam, üç tane de burada oldu. Güzel. Heh be, on altı da çıktı, tamam. Şimdi gerekli her şeyi yaptık ama bastion bulması kaldı. Çünkü benim birazcık gold'a ile ihtiyacım var. Bir tane bulabildim ama elimdekilerle yetmeyecek. Şimdi karşısı şey dolu. Ben bunları sağ tıkla böyle rahatlıkla öldürebiliyorum galiba, bakayım. Evet evet, bu iyi. Şöyle. Bunlar bize gelmesinler. Tamam. Orayı temizledik ve şu goldları almamız lazım. Kaç tane oldu? O on yedi tane. Fazla bile olmuş hatta. Olsun, fazla fazla yaparız biz de. Bakalım onu da buraya. Bak parkura bak. Uuu, ayaklarım kırıldı ha. Şöyle bak bir. Aa düştüm. Ya, tamam. Düş. Düştük ama düzgün yere düştük en azından. Şimdi burada yapacağımız iki tane şeyimiz kaldı. İlki şöyle bu meşhur Golden Apple'ımız ama o da Grogudoant diye bir şey böyle. Değişik ismi var. Hatta sanırım bakayım. Evet, Zümrüt'ten de büyük bu arada. Bayağı da büyük duruyor. Şöyle alalım bunları. Bunu yediğimizde güzel şeyler olacak ama hemen yemek istemiyorum. O yüzden şöyle bir ayırayım şunu. Bir tane de kılıcımızı yaptık. Tamam mı? Her şeyimiz tamam. Ve son olarak kılıcımızı da şöyle yaptığımızda... Oha bir dakika, o ne öyle? O niye bu kadar büyük? Şöyle bir atayım şuraya. Oha. <laughs> Ben yanında... Oo, benden bayağı büyük bu arada. Elimdeyken nasıl duruyor? Uuu. Şimdi bunu size gösterebilirim. Hemen şöyle bir sağ tık attığımızda ona biniyoruz. Oh çok ses ama. Ama aşırı ses. Şöyle birazcık şöyle göstereyim. Bir dakika, bir kendine gelsin. Evet, şöyle binebiliyoruz. Tabii ki de kontrol edemiyoruz ama böyle uçarak gidebiliyoruz. Böyle sonsuza kadar gidebiliriz aslında. Ama çok önemli değil. İnşallah ölmem. <laughs> <laughs> Neyse yani onun bu özelliği var ve eğer sağ tıkla atarsak ama şöyle shift atarsak, bak bir dakika şöyle yüksekten göstermem lazım bunu size. Şöyle üç tane baktığımız yöne şöyle kılıç atabiliyoruz. Bu da bize ejderhayı yener, yenmemize çok yardım edecek. Şöyle şimdi tek atmıyor. iki falan atıyor köylüye. Ama olsun, şimdi gerekli her şeyimizi yaptık. Daha yapacağımız bir şey yok. Ama ben ekstra olarak ekstra bir tane daha şu büyük Apple'dan yapacağım. Daha buna ihtiyacım kalmadı artık. Şöyle şunu bir atalım. Bu tarafa tamamdır. Şurası zaten köy bu arada. Çok uzaklaşmadım. Buradan böyle geldim. Bu tarafa diyorsa buralarda bir yerlerde o. O ses buralarda bir yerlerde geldi bana. Tam buradan aşağıya ya. Şurası falan. Yani bak elime de geldi. Tamam. Buradan aşağı kazabiliriz şimdi. Aha. Şansa bak. E oğlum bak büyük kılıcım var. Dalma. Başka var mı senden? Yok. Şöyle yerleştirelim. Ve tamamdır. Her yerde her şeyimiz var. <laughs> Ay. Şöyle geldik. Yanlışlıkla Enderman'e baktım. Çok önemli değil. iki, üç. Ha, üç vurarak yok edebiliyoruz bunu. Güzel. Şöyle bir şey yapsak. Oo, patlatabiliyoruz ve bir sürü O P loot çıkıyor. Çok iyi. Dur bakayım. Oo, çok iyi. Dur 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 dur. Oo, sadece shift basmam yetiyor ona bakarak. Mükemmel. Şöyle. Şuna şöyle. Gel bakayım. Şöyle. Oo, çok güzel. Bak hiç uğraştırmıyor beni var ya. Bak hop. Şuraya da bir tane. Çok güzel. Vurma bana. Heh. Bir şöyle bakalım. Pıt. Ve son kaldı. Ona da şöyle bir tane. Evet, full artı fullendik. Ah dur. Sonunda yaptığım şu Golden Apple'ı yiyeceğim. Oha, ekranımı kaplıyor. Oha, çok hızlandım. Verdikleri özelliklere bak. Oo, bütün özelliklerden veriyor bana. Okumu kullanarak ben bunu kesebilir miyim? Tutturabilmem lazım ama o da var gerçi, doğru. Hıçkırık tuttu bir yandan da videonun ortasında. Şöyle bir atalım. Ay, yine iyi vurduk. Şöyle kılıcımızla vuralım. Niye vuramıyorum ben buna? Heh. Bakalım. Aa, güzel hasar vuruyor. Aa, atma beni. Neyse çok önemli. Şuraya bir clutch. Hop. Bak burada da O P loot'lar duruyor hala. Ben sana da yukarı ben de sana yukarıdan saldırırım böyle. <laughs> Başka ne kullanabilirim sana? Aa, benim baltam nerede? Büyük baltam. Büyük balta şu kadar item arasında küçük kaldı. Şuraya bakın. Bu sonuçta moblara vuruyor. Şöyle atsak aynen moblara bu vuruyor. Şöyle aşağı atlasak ölmeyiz zaten. Aynen. Şöyle bir tutturalım bakalım ne olacak. Ben şu son Golden Apple'ımı diyeyim de ekranımı çok kaplıyor bu. Heh, şöyle bir elimiz gözümüz açılsın. Gel bakayım buraya. Ya bu niye bu kadar bana bu şu an eziyet çektiriyor? Aa, bu vuruyor. Tamam. Bu da güzel vuruyor bu arada. Kılıcımız da buna şöyle sağ tıklarla hem düz vuruş. Tamam, bunu bu şu an keseriz gibime geliyor benim. Gel buraya. Sana şimdi şu gidiş yoluna bir kılıç. Dodge'ladı beni. Beni dodge'ladı. O bir tane daha. He? Gel gel sana büyük diamond kılıçlarla keseceğim seni. Ve kestik. Evet. Çok büyük bir şekilde oyunu bitirdik ya. Bu itemler güzeldi. Yapması da falan keyifliydi. Oh, bir sürü X P de geliyor. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki varda görüşmek üzere. Bay bay.